Günaydın.
Günaydın hocam. Hadi.
Hayırlı, hadi hayırlı bayramlar. Sarı çocuk Engin'in çocuğuna benziyor.
Aynen öyle hocam.
Nerede bunun babası? Lan baban nerede?
Şimdi gelir.
Tamam.
Nasıl hocam iyisin?
İyi sağ ol sen nasılsın?
İyiyim hocam.
Ya bize şey de boynu satacağım ben paylaşır mısın?
Gönder bana.
Nasıl göndereceğiz?
Abi Whatsapp'tan gönder.
WhatsApp numaran yok diyor.
Vereyim. Yaz. Düngülün değil mi?
Ama işte bak şu
Meşhur. Ben kaçıyor benden bak. <laughs> kaçma kaçma gel.
Yo belki bir şey mi bulacak bak
<laughs> Yok Ramazan abi bulmayacağız galiba bulmayacağız. Aa, vazgeçtik ondan biz.
Bana buluyor diyor öyle bir şeyler.
Yok canım demiyorsun değil mi?
Motoru verin sana diyor bulursun bir şey diyor.
Bana motor verecek mi?
Verim ya. Ama dayı bir şey olsun ya.
Tamam.
Dayı olsun, parası bol olsun.
Ay. Tamam ha iyi.
İki günde ölmeyecek olsun.
Ben de
Parası yiyecek geldi bu.
Aynen. Ay. Merhaba Ahmet abi.
Ne var ne yok?
Azalmışsın ya. Oğlan gelmiyor mu?
Gelecek.
Tamam.
Çekme çekme şunları çekme.
Çekiyorum çekiyorum. Bak çektim.
Çekiyorsun hadi.
Tamam. Çektim.
İyisin. Köye gidersin değil mi?
İyi sağ ol sen nasıl? Gideriz.
Ha?
Götürürsen gideriz.
Arabayla mı gidersin? Ben araba olursa ben.
Araba bulsan gidem.
İyi ben haber veririm sana.
Tamam.
Telefonu bana bir ara yollayıver sen.
Tamam abi.
Kendi telefonu.
Devam 3 kilo 100'e domatese devam.
Biraz sonra
Bayram hediyesi kampanya var. 3 kilo domat 100.
biraz sonra biraz sonra canlı yayın yapalım da dünküne selam söyle.
Tamam.
Neydi onun adı?
Zeki Bey'e.
Dur biraz sonra.
Tamam tamam. Zeki Bey. 3 kilo salkım domat 100 lira hay yavrum hey.
Doktor bol bol limon yedi. Buyur abi. Haydi doktor bol bol. Muz geldi. Haydi.
Bizim bahçeden geldi bunlar bizim bahçeden. Yıkılıyor beyler. 50 liraya domates mi olur ya? 3 kilo 100 lira.
Üç okka yüz domat.
Lütfen ya.
Serkan maşallah buraya da mı aldın?
Bu tarafta bize ait hocam.
Oo.
Bugün bayramda va- vatandaş rahat rahat alışveriş etsin. 3 kilo 100 domat. 3 kilo 100 domat.
Domatesin yüzü gelmiş. E bizim ne günahımız var? Dün 40 liradan aldık ki biz.
E sen kampanyaya katılmamışsın hocam. Kampanyaya katılacaksın.
Ee.
Ramazan kampanyası bu.
Tamam.
3 kilo 100. Domat, domat, domat. Salkım domat. 3 okka 100 lira abi.
Bakla 80 lira.
Evet 80 lira. Melemen yerli bakla. Melemen yerli baklalarımız. Domat 3 okka 100 lira oğlum. 3 kilo 100 lira. Hadi abim, hadi abim, hadi abim. 2 kilosu sizden, 1 kilosu bizden abi.
Sen Serkan'ın büyük oğlu musun?
Aynen.
Sen hiç görünmüyorsun. Neredesin sen?
Ben buradayım ya.
Okuyor mu? Nerede?
Ya bitti o okulu işte sınava hazırlanıyorum.
Tamam. Senin adın ne ya?
Mehmet Ali.
He, sen doktor bana mı diyorlar?
Mehmet Ali. Doktor manav derler.
Sen niye doktor diyorlar?
Bize niye doktor diyorlar? Ben babam hastanede çalışıyordu oradan.
He, tamam.
Eskiden hastanede çalışıyordu onun için doktor.
Tamam.
Babadan gelme lakabımız.
Tamam.
Domat, domat, domat.
Kolay gelsin.
Sağ ol hocam.
Domates 3 kilo 100 lira yaptık. Salkımlar 3 kilo 100 lira. Devam kampanya. Bayram hediyesine devam.
Bir kilo bizden.